Çoğumuz uykuyu günün sonunda yapılması gereken bir zorunluluk gibi görüyoruz, değil mi? Peki ya size uykunun aslında sağlığınız için yapabileceğiniz en güçlü, en etkili şey olduğunu söylesem? Bugün bilimin en son bulgularıyla uyku kalitenizi baştan aşağı değiştirecek uzman tavsiyelerine dalıyoruz. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce uykunun o pek de farkında olmadığımız muazzam gücünü anlayacağız. Sonra uyku düzeninizi ve en önemlisi yatak odanızı nasıl en ideal hale getirebilirsiniz ona bakacağız. Uykumuzu baltalayan kötü alışkanlıkları masaya yatıracağız ve son olarak da tüm bunları toparlayıp hemen bu gece uygulayabileceğiniz adımları konuşacağız. Her şeyden önce şu konuyu bir netleştirelim. Uyku neden bu kadar önemli? Sanılanın aksine uyku öylece yattığımız pasif bir durum değil. Tam tersine beynimizin ve vücudumuzun kendini yenilediği, onardığı ve ertesi güne hazırladığı inanılmaz aktif bir süreç. Gelin bu gücün ardında yatan bilime bir göz atalım. Bakın bu konuda dünyanın en önde gelen uyku uzmanlarından Profesör Matthew Walker ne diyor? Bu söz gerçekten çok etkileyici. Yani diyor ki uyku bir lüks değil, hepimizin doğuştan sahip olduğu bir hak. Zengin, fakir fark etmez, herkesin her gece bedavaya ulaşabildiği en güçlü sağlık sigortası aslında. Ve işte işin renginin değiştiği yer tam da burası. Yetersiz uyku demek sadece ertesi gün esnemek demek değil, çok daha fazlası. Bilimsel çalışmalar düzenli olarak kötü uyumanın Alzheimer, kanser, kalp krizi gibi modern dünyanın en korkutucu hastalıklarıyla doğrudan bağlantılı olduğunu gösteriyor. Çünkü uyku sırasında vücudumuz adeta bir temizlik ve bakım moduna giriyor, bunu atladığımızda ise ciddi risklere kapı aralıyoruz. Peki, bu kadar korkutucu bir tablodan sonra iyi haber ne? İyi haber şu, kontrol tamamen bizde. Şimdi bilimin bize gösterdiği yolda atabileceğimiz çok pratik adımlara geçiyoruz. İşe en temelden, her şeyin başladığı iki yerden başlayacağız. Uyku programımız ve uyuduğumuz oda. Profesör Walker'a göre yapmamız gereken şey aslında çok basit. Karmaşık cihazlara ya da pahalı yataklara ihtiyacımız yok. Vücudumuzun milyonlarca yıldır alıştığı doğal ritimlere geri dönmemiz yeterli. Bunun içinde üç sihirli adım var. Düzen, karanlık ve serinlik. Gelin her birini tek tek açalım. Genelde hepimiz yatma saatine takılıp kalırız ama asıl sihir, inanın bana, uyanma saatinde. Vücudumuzun iç saatini, o biyolojik ritmini ayarlamanın en garanti yolu hafta sonu bile olsa her sabah aynı saatte kalkmaktır. Bu tutarlılık beyninize tamam anladım döngümüz bu mesajını verir ve akşamları doğru zamanda uyku sinyallerini göndermeye başlamasını sağlar. Gelelim uykunun başrol oyuncusuna, melatonin hormonu. Bu hormonun da en büyük düşmanı var: Işık. Özellikle de şu sürekli baktığımız telefon, tablet gibi cihazların ekranlarından yayılan o mavi ışık. Beynimize sanki hala gündüzmüş gibi sinyal gönderip melatonin üretimini anında kesiyor. Yapılacak en iyi şey yatmadan en az bir saat önce tüm ekranları kapatıp ışıkları kısmak. Bu vücudunuza hadi uykuya hazırlanıyoruz demenin en net yolu.
Ve şimdi size çoğumuzun atladığı ama inanılmaz etkili bir sır vereyim. Vücudumuzun uykuya rahatça dalabilmesi için merkez sıcaklığını biraz düşürmesi gerekiyor. İşte bu ekranda gördüğünüz on sekiz derece bu süreci desteklemek için en ideal oda sıcaklığı. Yani odanızın bir miktar serin olması beyninize uyku vakti geldi sinyalini göndermenin en kolay ve en etkili yollarından biri. Şimdiye kadar ne yapmamız gerektiğini konuştuk, bir de madalyonun öbür yüzü var değil mi? Yani uykumuzu adeta bir baltayla kesen, farkında olmadan yaptığımız yanlışlar. Gelin şimdi de en yaygın uyku düşmanlarına ve onlardan nasıl kurtulacağımıza bakalım. Buradaki mantık çok basit, aslında psikolojiden geliyor. Beyninizin yatağınızı tek bir şeyle eşleştirmesi lazım. Uykuyla. Eğer yatakta yemek yiyor, dizi izliyor, çalışıyorsanız beyninizin kafası karışır. Yatağa girdiğinizde uyuması gerektiğini anlamaz. Kural şu. Yatağa girdiniz, yirmi dakika geçti ve hala uyuyamadınız mı? Kalkın. Başka bir odaya geçin, loş bir ışıkta biraz kitap okuyun ve sadece uykunuz geldiğinde yatağa geri dönün. Ah kafein, hepimizin sevdiği ama uykumuzun gizli düşmanı. Bakın şu zaman çizelgesi durumu ne kadar net anlatıyor. Kafeinin yarılanma ömrü çok uzun. Yani öğlen saat on ikide içtiğiniz bir kahvenin içindeki kafeinin yarısı, siz gece yarısı yatağa girdiğinizde hala kanınızda cirit atıyor. Uzmanların tavsiyesi bu yüzden çok net. Öğleden sonra, özellikle de yatmadan önceki on iki saatte kafeinden kesinlikle uzak durun. Ve geldik en büyük yanılgılardan birine. Alkolün uykuya yardım ettiği efsanesi. Evet, alkol sizi bir nevi bayıltır, doğru. Daha çabuk sızmanızı sağlayabilir. Ama bu kaliteli bir uyku demek değil. Tam tersi. Alkol özellikle rüya gördüğümüz ve hafızamızı düzenlediğimiz o en değerli R E M uykusunu mahveder. Sonuç, gece boyu bölünen bir uyku ve sabahları sanki hiç uyumamış gibi bir yorgunluk. Peki, tüm bu bilgileri cebimize koyduk. Gelin şimdi bunları en basit, en uygulanabilir, hemen bu gece başlayabilirim diyebileceğiniz adımlara indirelim. Yani eğer sadece birkaç şeye odaklanma şansınız olsaydı bunlar ne olurdu? İşte en kritik üçlü. Eğer nereden başlayacağım diyorsanız cevap burada. Farkındaysanız hiçbiri karmaşık ya da pahalı şeyler değil. Sadece biraz disiplin gerektiriyor. Her sabah aynı saatte uyanmak, odanızı serin, karanlık ve ekransız bir sığınak haline getirmek ve öğleden sonra o kahveye hayır demek. Sadece bu üç basit alışkanlık bile inanın bana uyku kalitenizde bir devrim yaratabilir. Unutmayın, bu dinledikleriniz sadece bilgi değil, aslında bir davet. Kendinize bir iyilik yapın ve bir anlığına düşünün. Bu gece, evet tam bu gece daha iyi bir uyku yolculuğuna başlamak için atacağınız o ilk küçücük adım ne olacak?